Efendim?
Yiğit Bey, sizi almaya geldik. Evinizin önünde bekliyoruz.
Vakit geldi mi? Hadi gidelim o zaman.
Ya sen de kimsin şimdi ya? Ya şu anda hiç seninle konuşacak halde değilim avukat bey.
Çıktılar komiserim.
Hazır olun. Geliyoruz.
Ne oluyor, bir sorun mu var?
İyi günler. Asayiş kontrol. Kimliklerinizi görebilir miyim?
Tabii ki.
İyi günler.
Abi be, bir ekmek parası be abi. Abi be. Abi bir ekmek parası be abi. Abi be. Abi bir ekmek parası be abi. Ekmek parası be abi.
Çocuklar dağılın.
Abi.
Haydi.
Teşekkürler. İyi yolculuklar. Devam et. Devam et.
Beklenen şahıs gelmedi. Başka gelenler olabilir. Yakın takipte olun. Çok net fotoğraflar istiyorum. Anladın mı? Çok net fotoğraflar istiyorum.
Amirim, üç araçlık bir konvoy geliyor. Beklenen şahıslar olabilir.
De abi tamam, tamam. Ya hazır olun, yaklaşıyorlar.
Herkes tetikte olsun. Geliyorlar.
Şşş. Orada birileri var. Fotoğrafımızı çekiyorlar.
Abi pas geçin. Bir aksilik var, pas geçin.
Amirim, beklenen araçlar giriş yapmadı, geri dönüyorlar.
Ya lanet olsun ya. Çok az kalmıştı.
Ya nasıl güvenlik bu adamlar burnumuzun dibine kadar gelip fotoğrafımızı çekiyorlar.
Biri yerimizi yumurtladı.
Evet. Yumurtladı ama kime? Polis olsaydı çoktan kulağımıza gelirdi.
Lan senin kulağına üfleyen adamlar belli ki bir şeyden anlamıyorlar. Buraya polisten başka kimse cesaret edemez gelip bizi fişlemeye ha? Hemen bulunacak bunlar kimse. Az kalsın abinin fotoğrafını bile çekeceklerdi. Allah'tan Yiğit zamanında ikaz etti bize. Ya rezil olduk adama. Bu nasıl güvenlik demez mi? Aklınız nerelerde bilmiyorum ki.
Sen gelmeden böyle şeyler olmazdı. İlk defa böyle prestijli bir toplantıya katılıyorsun. Ona da arıza çıkıyor. Arızayı da sen yakalıyorsun ha?
Senin de bayağı gevşek bir güvenlik sistemin varmış. Ya bilmiyorum. Dikkatini böyle lüzumsuz şeylere vere vere... çapta bir toplantıya bak ne hale getirdin.
Benim sistemim, tekrar ediyorum, sen peyda olana kadar hiçbir sızma yapmadı.
Bunu araçların birinin altında bulduk.
Hangisinde?
Yiğit Bey'i getiren araçta.
Hakkı Bey, izin ver bununla ben kendi tarzımda ilgileneyim. Eğer abi duyarsa biliyorsun ikimizi de harcar.
Tamam. Güvenlik işi senin. Bildiğin gibi hallet.
Ben sizi içeri alayım.
Hak, Hak, Hakkı Bey.
Hakkı Bey.
Bak Hakkı Bey. Bak hata yapıyorsunuz. Benim bununla hiçbir alakam yok.
Silahını alın. Arabaya götürün. Tamam.
Nedir hocam? Ne diyor Levent?
Haberler iyi değil. Bizimkiler açığa çıkmış.
Bir numaranın kim olduğunu öğrenemiyoruz yani.
Onunla kalsa iyi.
Yiğit'e bir şey mi olmuş?
Nihat'ın adamları derdest edip götürmüşler Yiğit'i.
Nereye götürüyorlar? Ne yapacaklar Yiğit'e? Allah kahretsin, ben ne yaptım? Ben ne yaptım ben?
Bu sefer seni kimse elimden alamayacak Yiğit.
Başından beri bu tezgahı sen kurdun değil mi? Beni harcamak için.
Böyle bir planı ben bile yapamazdım. Şimdi tek tek, ince ince anlatacaksın ihanetini.
Ben hain değilim. Herif.
Ahmet, sen çık dışarı. Fikret, hazır mıyız?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.